Arkadaşlar selam. Bugün Citroen C dört e, Türkiye ve Almanya fiyat karşılaştırması yapıyoruz. Şu anda burada bulduğum C dört iki bin on model iki yüz kırk bin kilometrede düz vites, e, ikinci el olarak yazıyor. Biraz resimlerini inceleyelim. doksan bir beygir gücünde. Şimdi Almanya'da bakalım. Almanya'da açtığım zaman burada üç yüz elli Euro'dan Citroen C dörtler başlıyor. Mesela burada şuna bir göz atabiliriz. Burada fiyatı beş yüz euro olarak yazıyor. beş yüz euro yüz kırk dokuz bin kilometrede benzinli yüz dokuz beygir. Yani arada gerçekten uçurum kadar fark var. Bir diğerine bakabiliriz. Bunun fiyatı da beş yüz elli euro. Biraz öncekine göre biraz daha temiz. Bu da yüz dokuz beygir. Gerçekten Türkiye ile Avrupa arasında uçurum gibi.